Sevgili kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimizin sesini bastıranların cezası nedir? Bununla ilgili Resulullah Efendimizin hayatından bir hatırayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamberimizin ve Ensar'ın hatibi Sabit bin Kays, şık giyinmeyi seven, hep böyle güzel elbiselerle dolaşan çok güzel bir insandı. Bundan çok ayrı bir lezzet, çok ayrı bir zevk alırdı. Kimse de kendisine bu hareketinin yanlış olduğuna dair bir söz söylememişti. Şüphesiz Allah kibirlenip gururlananları sevmez mealindeki ayet nazil olunca Sabit'in durumu değişti. Evine kapanıp ağlamaya, tevbe etmeye başladı. Çünkü o ayeti kerime ile kendisi gibi şık giyinenlerin kastedildiğini anlamıştı. Evinden çıkmıyor, gözyaşları içinde Rabbine tevbe ve iltica ediyordu. Onun bu durumunu Resulullah'a haber verdiler. Allah Resulü bir adam göndererek niçin böyle yaptığını sordu. Hazreti Sabit, "Ya Resulallah, ben şık giyinmeyi severim" diye cevap verdi. Resulullah Efendimiz onu rahatlatan, ferahlatan şu cevabı verdi. Sen ayeti kerimede sözü edilenlerden değilsin ey Sabit dedi. İyi bir hayat sürüyorsun, hayırlı bir şekilde öleceksin ve Allah seni cennetine koyacak dedi. Sabit'in elem gözyaşları artık sevinç gözyaşlarına dönmüştü. Çok sevdiği şık elbiselerini giyebilirdi artık. Gurur ve kibir maksadıyla giyilmeyen güzel elbiselerin İslam'a aykırı bir yönü yoktu çünkü. Resulullah Efendimiz Müslümanları temsil durumunda olanların çok düzgün ve temiz kıyafetli olmaları gerektiğini zaman zaman ikaz ederdi. Bir yere gönderdiği elçilerine öyle giyineceksiniz ki gittiğiniz yerde parmakla gösterileceksiniz derdi. Hazreti Sabit de zaman zaman müşriklere karşı Resulullah'ın ve Ensar'ın hatipliğini yapardı. Bu cihetle de onun şık ve güzel giyinmesinde mahzur bir tarafa zaruret bile vardı. Hazreti Ömer'in rivayetine göre Resulullah'a bir gün yeni bir elbise getirmişlerdi. Resulullah onu giyerken avret yerimi örten ve beni hoş gösteren bu elbiseyi giydiren Allah'a hamdolsun diye dua etmişti.
Demek ki elbise sadece insanın avret yerini örten bir şey değildi. Kişiyi hoş gösteren bir yönü de vardı. Bu hoş görünme de Resulullah'ın yaptığı gibi şükretmeye, hamd etmeye vesileydi. Bir gün Hucurat suresinin ikinci ayeti nazil oldu semalardan. O Hucurat suresi nazil olunca o duygulu sahabi Sabit bin Kays onu bir endişe salmış. Çok böyle iri yarı büyük bir adam, sesi çok gür çıkan bir adam. Konuşurken çok böyle yüksek sesli, yüksek volümlü konuşan bir adam. Hani deriz ya mikrofona ihtiyaç duyulmaz, öyle bir adam. O gün bir ayet geldi. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebiyyi ve la techeru lehu bil kavli kecehri ba'dikum li ba'din en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun. Ey iman edenler! Sesinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi ona bağırmayın. Yoksa amelleriniz boşa gider de farkında bile olmazsınız. Bu ayet inince Sabit ben mahvoldum dedi. Ben bittim. Benim amellerim boşa gitti dedi. Çünkü çok yüksek sesle konuşan bir kişiydi o. Ben de Resulullah'ın huzurunda yüksek sesle konuşuyorum. Amellerim boşa gitti benim. Ben cehennem ehlinden oldum diyerek kendisini evine kapattı. Gözyaşları içinde yalvarmaya başladı Rabbine. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sahabelerinden birisini böyle birkaç gün mescitte göremeyince merak eder sorarmış. Felanca nerededir diye, başına bir hal mi geldi, bir şey mi oldu diye. Sabit'i de sorunca komşularından biri dedi ki ya Resulallah ben Sabit'in komşusuyum, istersen bir gidip bakayım dedi. Allah Resulü onu Sabit bin Kays'ın evine gönderdi. Sabit bin Kays'ın kapısını çalınca o adam kapıyı Sabit bin Kays'ın hanımı açtı. Dedi ki Sabit nerededir? Resulullah onu arıyor. Kardeşiniz dedi günlerdir ağzına hiçbir şey koymuyor. Sürekli gece gündüz ağlıyor. Dedi ki ben onunla bir konuşabilir miyim dedi. Kadın Sabit bin Kays'ı görmeye gelen o sahabeyi içeri buyur etti. Dedi ki Sabit, Resulullah seni çağırıyor dedi. Resulullah beni niye çağırıyor ki diye korktu Sabit bin Kays.
Mescide gelmediğin için seni merak etti dedi. Senin neyin var dedi. Şu yeni gelen ayeti duymadın mı dedi. Ayet bana söylüyor. Allah Resulü'nün huzurunda sesinizi yükseltmeyin. Amelleriniz boşa gider diyor. Ben perişan oldum, ben bittim dedi. Yok Sabit dedi, Resulullah seni çağırıyor. Sabit bin Kays Allah Resulü'nün huzuruna geldi ve başı önüne düşmüş. Ya Resulallah dedi, ben özür dilerim. Ben fıtratım itibariyle sesi gür çıkan bir adamım. Ama benim sesim yüksek çıkarken amacım senin sesini bastırmak değildi ki ya Resulallah dedi. Ben insanlar seni duymasın niyetiyle hiç bağırmadım ki ya Resulallah dedi. Ben seni çok sevdim. Anam babam yoluna kurban olsun. Ben senin yüzüne bakmaya doyamayan bir adamım dedi. Sen mescide girince ben önüne geçerdim. O aydan parlak yüzüne bakayım diye. Sen benim yanımdan geçip giderdin. Ben arkalardan dolaşıp yine önüne çıkardım. Sana bir kez daha doya doya hayran hayran bakayım diye. Ama bunları yaparken de niyetim senin önüne geçmek değildi ya Resulallah. Benim amellerim boşa mı gitti dedi. Allah Resulü yok dedi. Ey Sabit sen korkma. Bu ayette kastedilenler sen değilsin dedi. Orada Sabit'in yüksek sesle konuşması Resulullah'a hürmetsizliğinden değildi. Ayeti kerimede ikaz edilenler Resulullah'ın sözünün üstüne söz söyleyenlerdi. Resulullah'ın sesini bastırıp insanların onu duymasını engelleyenlerdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjde verdi Sabit bin Kays'a. Cennetliklerden bir yiğit görmek isteyen Sabit'e baksın dedi. Kahramanlardan bir kahraman görmek isteyen Sabit'e baksın dedi. Şehitlerden bir şehit görmek isteyen Sabit'e baksın dedi. Ve yıllar sonra Yemame'de Hazreti Sabit bin Kays şehit düştüğünde üzerinde kıymetli bir zırh vardı. O zırhı çaldılar.
Biri rüyasında Hazreti Sabit'i gördü. Hazreti Sabit zırhının saklı olduğu yeri söyledi. Onu oradan almasını ve ihtiyacı olan birine vermesini rica etti. Rüyayı gören zat ertesi gün arkadaşlarıyla beraber Sabit'in tarif ettiği yere gitti. Zırhı orada buldu ve bu şehidin isteğini yerine getirdi. Sabit bin Kays, onun niyeti Resulullah'ın sesini bastırmak değildi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sabit bin Kays'ı taltif ediyordu, onu onore ediyordu. Selam Resulullah'a hasret, Resulullah'a aşık gönüllere olsun. Selam Resulullah'ı candan aziz bilen canlara olsun. Selam Resulullah'a, al ve ashabına, selam sizlere olsun can kardeşlerim.